Fuarımız gayet güzel geçti. İlk gün e, biraz düşüktü. Acaba dedik hayal kırıklığı yaşayabilir miyiz? Ama ikinci, üçüncü ve dördüncü gün e, gayet yoğunlaştık. E, şu anda fuardan memnunuz. E, altın fiyatlarının yükselmesiyle artık bütün alıcılar kendi üretimini kurmak için uğraşıyorlar. Haliyle bütün alıcılar nerede yenilik var, yeni makineler, yeni e, teknolojileri takip ettikleri için her ne kadar e, fuar şirketimiz makine bölümüyle reklamlara bizleri katmasalar da ama en çok fuarın ağırlıklı olduğu ziyaretçinin çoğunluğu makine bölümünde. yüzde doksanı müşterilerimizin geldiği zaman e, makine bölümünü geziyorlar. Özellikle bizim müşterilerimizden bahsediyorum. Tabii ki e, herkesin kendine göre e, bir müşterilerinin reklamı ve araştırmaları vardır. Ama dediğim gibi benim gördüğüm bu. Herkes altın fiyatları çok yükseldiği için herkes kendi üretimini kendi ülkesinde yapmak için uğraşıyor. Bizim e, fuar e, ürünlerimizin genelde yüzde yetmişini ihracat yapıyoruz. Son dönemlerde insanların yatırıma yönelmesiyle gram altın ve e, paketleme sektöründe bayağı bir biz yol aldık. Bu e, sektörün lider firmalarındanız. Vermiş olduğumuz referanslar Türkiye'mizdeki en büyük değerli e, kuyum üreticilerinin ve rafinerilerinin tamamını biz kurduk zaten. O yüzden dolayı iki bin yirmi beş fuarında şu anda biraz daha takıdan çok yatırım altınlarına yönelik e, ürünlerimiz var ve onlarla ilgili olarak da Hong Kong'da, e, Dubai'de, İstanbul'da iki kere, İran'da, e, başka birkaç tane daha böyle değişik ülkelerde fuarlara katılıyoruz. E, tabii ki daha önceki senelerin vermiş olduğu takı değil de daha çok yatırımlık altınlara yönelimde daha çok ağırlığımız var.
Tabii şimdi önümüzde de bir Dubai fuarı var en yakın. Oraya katılım gösterecek misiniz?
Ee, evet, onu düşünüyoruz. Ee, bizim orada zaten e, yeterince bir müşterilerimiz var. Onlarla da bir görüşüp onların da bir fikirlerini alarak eğer e, bizim için uygun olursa oraya da katılmayı düşünüyoruz.